Haritadan okudukları ipuçlarıyla heyecanlanan Mia ve Venüs, ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Ağaçların arasından süzülen güneş ışınları, sanki parıldayan ipler gibi onlara yol gösteriyordu. Ormanın içinde ilerlerken kuşların neşeli şarkıları ve ağaçların hışırtısı dışında hiçbir ses duyulmuyordu. Bir süre sonra Mia ve Venüs rengarenk çiçeklerle dolu, mis gibi kokuların yayıldığı bir bahçeye ulaştılar. Bu, bilgelik bahçesiydi. Bahçede her biri farklı renkte ve şekilde olan binlerce çiçek vardı. Kırmızı güller, sarı papatyalar, mor lavantalar ve daha niceleri. Sanki bir ressamın paletinden fırlamış gibiydiler. Bahçenin tam ortasında, üzerinde eski yazılar olan taş bir çeşme vardı. Çeşmenin etrafında kanatları gökkuşağı gibi parıldayan kelebekler.